Değerli arkadaşlarım, sevgili basın mensupları, 12 Eylül faşist junta ülke yönetimine el koyduğu dönemlerde bizler de iş yerlerinde iş yeri temsilcisi ve işçi olarak görev başındaydık. Ancak o dönemlerde yapmış olduğumuz kendi aramızdaki toplantılarda aldığımız bilgiler ışığında başta Genel Başkanımız Abdullah Baştürk olmak üzere onunla birlikte yol arkadaşlarının tek tek evlerinden alındığını, sabaha karşı kapıların kırıldığını, zorla gözaltına alındıklarını ve daha sonra idamla yargılandıklarını bizler biliyoruz. Ancak şunu onur ve gururla buradan söylüyorum. Kendilerini çok iyi tanıdığım, bildiğim için 12 Eylül faşist cuntası DİSK genel başkanlarını, genel yöneticilerini ve işçileri teslim alamamıştır. Bugüne geldiğimizde darbe girişimi içerisindeki bulunanlar ve AKP'nin militanları ve OHAL'i yaratanlar Devrimci İşçi Sendikalar Konfederasyonu teslim alamayacaklardır. Sevgili kardeşlerim, yoldaşlarım, yol arkadaşlarım, elbet bir gün biz de öleceğiz. Bizler de öleceğiz. Bir gün herkes ölecek. Ama Kemal Türkler aramızdan ayrıldığında milyonların kalbine gömülen bir lider olarak tarihe geçti. Bir başka kişi ise Kenan Evren öldüğü zaman tek başına toprağa gömüldü. Önemli olan bu ülkede az önce de söylediğim gibi eşitlik, özgürlük, demokrasi, adalet, barış, kardeşlik mücadelesi veren ve burada şehit olan kardeşlerimizin bir kez daha ölümsüz olduğunu buradan ifade etmek istiyorum. Bu DİSK bayrağı ağır bir bayrak. Biz bu bayrağı başta Kemal Türkler ve arkadaşlarımızın geçmişte vermiş olduğu onurlu mücadelenin bilinci içindeyiz. Bu duygu ve düşüncelerle bedeli ne olursa olsun darbelere karşı gelen ve gelmeye devam eden bir konfederasyon olarak OHAL'e de karşı geleceğiz. OHAL'in aldığı kararları kesinlikle tanımayacağız. Baş kaldıracağız, dik duracağız ve isyan edeceğiz. Ama bunlar tek başına olmaz.
Ve buradan haykırıyorum. Az önce söylenenler doğru. Aynen katılıyorum. Gelin birlikte bu OHAL'in yönetimlerine, faşist cuntaya, darbe girişimlerde bulunanlara karşı beraber eşitlik, özgürlük, demokrasi, barış ve kardeşlik mücadelesini yan yana, omuz omuza birlikte verelim diyorum. Her zamankinden daha fazla birliğe, beraberliğe, arkadaşlığa, dostluğa ihtiyaç olduğunu buradan ifade etmek istiyorum. Tarih bize göstermiştir ki mazlumlar ve mağdurlar ayağa kalkmadıkça diktatörler diz çökmez. Diktatör diz çökünceye kadar biz mağdurlar ve mazlumlar kesinlikle ayağa kalkmalıyız, ayağa kalkmalıyız, ayağa kalkmalıyız. Unutmayın ki az önce Birleşik Metal Sendikamızın Genel Başkanı da söyledi. Biz 15-16 Haziran büyük işçi sınıfının büyük direnişini yaratan bir konfederasyonuz. 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nü yaratanlar kazandı. 1 Mayıs Birlik Dayanışma Mücadele Günü'nü yaratanlar kazandı. Onlar kaybedecek, biz kazanacağız. Onlar kaybedecek, biz kazanacağız. Kahrolsun faşist diktatörlük diyorum. Yaşasın işçilerin birliği, yaşasın halkların kardeşliği diyorum.
Değerli arkadaşlar,